Ne oldu reis? Aha geldi mi? Yayın geldi. Selamun aleyküm. Şimdi bakayım YouTube'a geldi mi? YouTube'a gelmedi. Ha geldi. Okey. Okey. Bakayım.
Üstümün ağzına tükürdüm biraz ya.
Neyin?
Masa üstünü.
Oo estağfurullah. Şimdi bir dakika. Ben buralar yapamıyorum. <laughs> Bir dakika abi. Bir şey deniyorum da arkadaşlar. Hı. Nerede? Falan. Falan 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 falan. Evet. Neyse.
Falan filan.
Şu an sıfır izleyici üzdü. Neyse zaten deneme yayını olduğu için üzmez.
Inter Milan.
Sunucu 1'e girdim. Ne yapalım ne yapalım, bir şöyle gemilere bakalım. Beklemede. Başladı.
Ne demek lan şarkı?
Hemen bak oyuna girelim. Oyun arkadaşlar bu arada karambit vardı. Hani öyle de bir olay var. Ne yapayım falan diyebilirsiniz ama hoş değil hani onlar. Öyle şeyler. Buradan bir dakika hemen bir reklamımızı da yapalım Zula'da.
Tövbe tövbe.
Rakip takımı yok et.
Rakip takımı yok etmemizi emrediyor reis. F3 Twitch. Ay lan ne Twitch'i? YouTube Ziignex. Şöyle yapayım. Kankam nereye kaçıyorsun? Oo. Gitti o. Ekstralarım bitmiş bu arada ya. Ya.
İki kişi tam kafadan.
Arkadaşlar bir küçük ekstralarımız bitmiş ama. Kusura bakmazsanız. Ne demek lan bizim adamı vuruyorsun?
Üç kişi.
Oo. Reis.
Kasap.
Arkadaşlar bir oynadım gibi ama bir abone olursanız daha iyi oynarız. Adam ya geldi adam.
Daha iyi oynamak istiyorsanız abone olun.
Seri katil. Seri katil.
Bir oynadım gibi ama 6'ya 1 gidiyorum ama chat. Ne diyorsunuz? Bir oynadık ya.
Evet. Oo, reis. Bu arada ben oturamadım. Bir dakika. Vallahi oturamadım. Bir garip hissettim ya. Ya Forza oynarken koltuğu bir ayarlıyordum. Ayarını bozmuşum koltuğun. Forza ayarında kaldı. Hani rahat rahat oynayayım diye. Bu kolçaklarını falan. Oo reis, niye sıktın ki arkadan? 7'ye 3 oldu. 6'ya 1'dik, 7'ye 3 olduk ya. Vallahi adamlar base basıp duruyorlar.
Gel.
Hop, gördüm onu. Oo, benim killleri çalmasan iyiydi kral ya. Ama cidden snip mi aldın orada? Tamam. Dur reis bekle, ben sana ayar çekeceğim. Ben sana odunu vereceğim reis, sen rahat ol. Lan çekil çekil kardeşim, bir çekil ya. Gel. Oo. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bizim takım bir aptal gibi ama. Vallahi odaklanamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayınız. Sonra da ceza yine küstüm küstüm. Oo. Şöyle bir bomba denemesi. Yedi o bombayı. Ya sen ciddi misin oğlum ya? Abi 6'ya 1 iken 7'ye 6 olduk. Gerçekten kötü oynadık. İlk el bir iyi oynadık, sonra sapıttık ya. Kanka bloklamasana bir, ananı sövmeyeyim, ne diyorsun? Gitti o. Hayır, benim canım azalıyor paso ya.
İki kişi.
Gitti o da. Çekil kanka bir ya. Bloklama artık beni. Oğlum bir bloklamayın lan. Ne aptal takım çıktınız siz ya. Allah, bizim takım bir aptal gibi ama. Allah Allah akıl fikir versin. Vay anana, adam dibime gelmiş. M4'le vuruyor beni. Üf, ben böyle ömrümde şöyle saçmalık gördüysem yani. Hani ilk el 6 kill alıp hiç ölmeyip diğer ellerde öküz gibi ölüp kill alamamak bana saçma geliyor. Bir de ekstraların bitmiş. Yavaş geliyor oyun. Abi hiç başlamasaydım ben bu ekstra işine ya. Niye başladıysam. Vallahi daha kötü yaptı beni ya. Ekstra varken hoş da. Snipsin kanka. Snipsin, ne oldu?
İki kişi.
Neyse onu aldık bari. Hop. Oo reis bir dakika, sıkmasana bir.
Şöyle şuraya bir kontrol etsek.
3 kişi.
Hop. Gitti o da.
Kasap tam kafadan.
Oo. Bırakın gelsin.
Seri katil. Seri katil tam kafadan.
Bu da gitti. Çekil lan. Kapıya çekil lan dedim bu arada.
Seri katil.
Yani Snip'i uzaktan bile alıyoruz. Biz de ortam böyle ananı.
Seri katil tam kafadan.
Tamam toparladık ya. 8'li kombodayım. Sen şu silahı versene be. Niye böyle bir silah yaptın ki sen? Pompalının ağzına tükürmüş ya.
Seri katil.
Tamam bunlara kilimizi... Hop. Hop.
Seri katil.
Tek atmıyor ki silah. Ben ne yapayım? Neyse bayağı onlu mu ne combo yaptık abi. Şöyle YouTube yayın diyelim. Hop bir dakika reis, bir vurmasana bizi. Do.
2 kişi.
Do. Şarjör değiştirelim hemen. O adam geliyor, gördüm. Uzaktakini, ah be, önce uzaktakini vuralım diyecektim de vuramadım. Yayın nasıl bu arada? Baksanıza bir. Deneme yayını ya bu.
Nereden yapıyorsun yayın?
YouTube'dan.
Nereden ama?
YouTube'dan.
Lan neresinden? Hangi kanalda?
Ziignex.
Tam kafadan.
Bakayım.
Ziignex.
2 kişi.
The game.
Ben yayınlarımı Ziignex'ten yapıyorum. Size de öneririm. <sighs> İyi mi? Sesler falan nasıl? Hı? Kaçma lan.
İntikam.
İyi iyi.
Oo.
Sesleri bir tık daha şey yapabilirsin ama açabilirsin.
Ney? Açabilir miyim?
Sesleri bir tık daha açsan iyi olur, evet.
Şöyle Streamlabs'e az daha ses versem.
Ver.
Verdim.
Bakıyorum yayın.
Tam kafadan.
Nasıl? Duyamadım.
Dur daha dinliyorum. Yayın bayağı geçten geliyor.
Bayağı geç mi geliyor? YouTube öyle ya. Twitch kadar şey değil YouTube. Senkron değil. Delay bayağı fazla YouTube'da.
İyi iyi güzel.
İyi mi? Tamam.
Evet.
İki kişi.
Oğlum bulamadım lan. Çok saptı silah.
Üç kişi.
Öldü o ya. Canı çok az.
Kasap. Tam kafadan.
Tamam.
Seri katil.
Çekil lan. Bayağı iyiyiz. Oğlum sen pompalıyla ne yapıyorsun orada?
Seri katil.
Avra vurdum. Bu arada mermi bitti. 3 mermi. Çektim tabancamı. Ah be, öldük. Mermi yoktu. Orada avugum olsa yok ederdim de. Bizim takım yeniyor bu arada. O bombayı nasıl yemedi lan? Do. Hadi. Tamam.
İki kişi.
Do.
Tam kafadan.
Ekran çok sallıyor bombalar ya.
Üç kişi.
Hop.
Kasap. Seri katil.
Aha, şansa öldük ya. 36'ya 15. 2.5 KD, neredeyse 2.5 KD ile oynuyor. Daha ne olsun. Ah, güzel bombaydı. Şansa bir HS yok. Vuramadık. Bizim adam 45'e 27 oynuyor mesela. Onun KD'si 2.5 2 değil. Benim KD'm daha fazla. Oha, nasıl öldük lan? HS mi oldu o? Geri zekalı ya.
İntikam.
Çekil lan, çekil. Abi şu Batuhan Yıldız mıdır nedir? Batın Yıldız. Ona fazla öldük bu aralar. İki elde bak fazla ölüyoruz ona. Haydi yani oğlum. Adamların nasıl kaybettik ya?
Maçı kaybettin.
Üçüncü olmuşuz. Neyse olsun bağlı. Yapacak bir şey yok.
Kaybettim.
Maçı da kaybetmedik demeyiz. Evet. Adam ya geldi abi. Lan dedik YouTube'da daha fazla izlenir dedik de YouTube'da da izlen... Lan? Oyun var mı sizde şu an? Yayında. Ha tamam, şimdi geldi.
Ekranda mı?
Tamam şimdi gelmesi lazım.
Ha,
Okey. Kısa bir siyah ekranımız vardı. Sana nasıl modluk verebilirim? Bir şey yazsana chat'e.
iyi.
CHT bir şey yaz.
Yazdım bir şey dedi.
Hani lan? Bakıyorum. Oyun var mı sizde şu an? Hı, bir şey. Mesela sabitle moderatör tamam ekledim. Evet. Tamam. Bu zaten deneme yayınıydı. Bir dahakinde adam gibi yayınımızı yaparız. Sıfır izleyici gösteriyor, onu anlamadım. Neyse. İzle.